Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz Ders Grubu kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Muhammed Hoca. Bugün sizlerle beraber sekizinci sınıf matematiğin konusu olan üslü ifadeleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, üslü ifadelerin ilk konusu olarak tam sayıların tam sayı kuvvetlerini bu derste öğreneceğiz. Ve, ve bugün üslü ifadeleri bitirmeye çalışacağız. Yani her geçen saatte üslü ifadelerin yeni bir bölümü gelecek. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bugün üslü ifadeleri bomba gibi bitirmeye başlayacağız. İlk önce tam sayıların kuvvetiyle başlayalım. Arkadaşlar, bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına biz o sayının kuvveti diyoruz. Örneğin mesela arkadaşlar biz o sayının kuvveti diyoruz. Neden? Çünkü biz bir sayıyı tekrarlı çarparak bu işlemin sonucunu bulmayı ise biz kuvvet alma diyoruz. Mesela A tam sayıysa tam sayısını ne kere kendisiyle çarp işlem, mesela A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A A A A şeklinde gösteriliyor. Örneğin mesela B çarpı olsun, B çarpı olsun, B çarpı olsun. Bunların sonucunda yine ne olacak? B çarpı olacak. Ama yine C yaptığımızda C diyersek, C çarpı yine C diyersek, bunlar yine sonucunda ne çıkacak? C çıkacak. Yani arkadaşlar buradakiler ve buradakiler hepsi birer nedir? Bir sayının tekrarlı çarparak bu işlemin sonucunu bulmaya denir. Bu arkadaşlar mesela bakalım beş çarpı beş çarpı beş. Şimdi bunun sonucunda elli beş çıkmış. Arkadaşlar üç tane beşin yan yana çarpılması biz beş üssü üç veya beşin üçüncü kuvveti diye okuyoruz. Mesela eksi yedi çarpı eksi yedi çarpı eksi yedi falan filan toplamda eksi yedi dört. Yani dört tane yedinin eksi yedinin tekrarlı çarpımı ya da eksi yedi üssü dört veya eksi yedinin dördüncü kuvveti diye okunuyor. Not olarak arkadaşlar bir sayının ikinci kuvvetine o sayının karesi, üçüncü kuvvetine ise o sayının biz küpü diyoruz. Örneğin mesela yirmi üç sayısının ikinin küpü olarak okuyabiliyoruz. otuz iki sayısının da üçün karesi olduğunu okuyabiliyoruz. Ya da kırk üçün ya da kırk üç sayısının e, ya da kırk üç sayısının yedi, kırk üç sayısının yedinin karesi olduğunu biliyoruz. elli dört sayısının sekizin karesi olduğunu biliyoruz. dokuzun karesi dokuzun karesi olduğunu biliyoruz. Yani arkadaşlar bizim öğrenmemiz gereken çok şey var. Ama arkadaşlar Şurası çok önemli. Bakın şurası. Şurası çok önemli. Tamam mı? Şurası çok önemli, parantezle içine aldım. Çünkü arkadaşlar sınavlarda toplam bunlarla ilgili yirmi dört soru geldi. Tabi bu yirmi dört sorunun sadece iki kişini doğru yapabildim. İşte bizim de anlaşmamız gereken şey üslü, üslü ifadelerde tam sayı kuvvetlerinin kareleri önemlidir. Şimdi arkadaşlar pozitif sayıların kuvvetleri. Arkadaşlar tam sayılarda pozitif sayıların kuvvetleri. Arkadaşlar pozitif bir sayının bütün kuvvetleri her zaman pozitiftir arkadaşlar. Mesela poz yetmiş iki, yine kırk dokuz, otuz dört, seksen bir. İşte örneğin mesela örneğin mesela kırk üç, elli beş, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yüz bir. Bunun gibi arkadaşlar. İşte arkadaşlar biz buna böyle diyebiliriz. Arkadaşlar şimdi sıfırın pozitif kuvvetleri. Arkadaşlar sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. Mesela sıfırın birinci kuvveti sıfır, sıfır iki, sıfır çarpı sıfır, sıfır, sıfır yirmi beş sıfır ya da sıfır elli dört yine sıfır ya da ya da sıfır bin yine sıfır. Aradaki var, ben burada da sıfırlar var. Yani başında ne kadar sıfır varsa o sayının şeyi her zaman arkadaşlar sıfırdır. Önemli olan bunu iyi bilmeniz lazımdır arkadaşlar. Çünkü her zaman sınavlarda şöyle bir daire çıkmıştı. Hı. Yazmıştı sıfır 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 eşittir eşittir eşittir. Bunun yanısında iki dört altı yazıyordu. İkişer ikişer etmişti. Sınavlarda diyordu ki bunlar ne anlama geliyor? Biz de diyeceğiz ki hemen biz de diyeceğiz ki sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşit olduğu için bu sayıların hepsi birer nedir? Sıfıra eşittir. İşte arkadaşlar önemli olan bunu sınavda yapabilmenizdir. Birim kuvvetleri.
Arkadaşlar birin bütün kuvvetleri yine bir. Mesela on birin bir, yüz otuz ikinin bir. Mesela başka neyin? Ha, yetmiş sekizin bir, yirmi ikinin bir, sekizin bir, birin bir. Tamam mı? Yine sınavlarda en çok sorulanlardan biri. Mesela sana şöyle bir kare veriyor. Tamam mı? Karenin içine birin kuvvetlerini yazıyor. Tamam mı? Mesela on bir, yüz otuz iki, ondan sonra yetmiş sekiz, elli altı. Diyecek ki sana da soruda şunu diyor. Şöyle bir küçük de kare almış. Sana da diyor ki işte birin kuv işte birin kuvveti olanları işaretle. Sana diyorsun on biri var, yüz otuz iki var, yetmiş sekiz var ama elli altı birin kuvvetinci değil. Mesela elli yedi dese birin birinci kuvveti olabilir. İşte arkadaşlar bunlar önemlidir. L G S'ye hazırlanırken her zaman üslü ifadelerin üstünde durmamız gerek. Şimdi bakın negatif sayıların kuvvetleri arkadaşlar. Bir de şöyle var. Negatif sayıların kuvvetlerinde arkadaşlar negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatif. Mesela eksi iki eşittir eksi çarpı eşittir artıdır. Yani biz üssü çift sayı olduğu için cevap pozitif ama üssü tek sayı olduğu için cevap negatif oluyor. Şunu da şöyle bir parantez içinde alayım. Tabii size şöyle soru tipi gelebilir. Yazar ki eksi dört eksi dört. Şimdi burada şöyle eksi dört ile eksi dörtün buradaki eksi artıya çevrilecek. Eksi'den dört ile dağılma işlemi yaptığımız için yine kaç çıkacak? dört çıkacak. Yani biz ne kadar yapabilirse yapabiliriz. Mesela şöyle ve şöyle küçük bir kare var. Tamam mı? Buradan ona doğru gelirken her iki taraftan da geleceği için bizim ona diyeceğimiz, yani mesela burada eksi dört, burada eksi iki. Bakın aynı, aynı şey eksi iki ile eksi dörtün arasındaki fark yine aynı. Çünkü buradaki eksiler birer neye dönüşecek? Artı. O, onun için o kadar detaylı anlatıyorum.
Şimdi negatif sayıların üstlerinde parantezin önemi. Arkadaşlar negatif bir sayının her zaman üssü alınırken en çok karşımıza çıkan veya çıkacak sorun da parantezdir. Hatta ben şunu şöyle bir alayım içine. Şimdi çocuklar parantez içindeki ve parantez dışından iki sayının üssünü bir örnekle inceleyelim. Mesela eksi yirmi dört ve eksi iki dört arasındaki farkı görelim. Şimdi eksi yirmi dört demek iki dört kere çarpışını eksi koy ile aynı şey. O zaman ben eksi yirmi dört eşittir eksi iki çarpı iki çarpı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, eksi on altı. E, eksi iki ile dört ise eksi ikiyi dört kere çarpmak demek. Yani eksi eşittir. Yine aynı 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 ve bu sefer başa ne gelecek? Artı gelecek. Yani biz görüldüğü gibi ilki eksi on altıya ikincisi artı on altı eşit, buna dikkat etmeliyiz. Dikkat edilecekse o zaman biz de hemen şunu şöyle paranteze alacağız. Anlaşıldı mı? Şimdi eksi birin kuvvetleri. Arkadaşlar eksi birin tek kuvvetleri eksi bir, çift kuvvetleri ise artı bir. Yani eksi bir ile bin dört yüz elli üçün fethi eksi bir. Eksi bir ile iki bin on altı artı bir. Anlaşıldı mı? Yine şuradaki fark şu. Örneğin sana çizeyim, şöyle bir ok çizeyim. bir, iki, üç ve dört. Sana diyor ki bin dört yüz elli beş, bin dokuz yüz doksan dokuz. Hatta durun. Geri ikisi bunu silelim. Neyse. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam mı? Sonra size şöyle ok çizeceğiz. bir, iki, üç tane olsun. Çiziyor, diyor ki burası bin dokuz yüz yirmi üç. Bu bin altı yüz yirmi iki, yirmi üç pardon. Bu da milattan önce yedi yüz elli üç. Sana diyor ki burada eksi birin kuvvetlerini bul. Arkadaşlar zaten hepsinin yanında bir yok mu? Sadece bunun yok değil mi? Ha, o zaman Ben bunu eledim. Hemen bunlara bakıyorum. Eksi bir. Yanında artı işareti var mı? Yok. Ama ben bunların hepsinin yanında üç tane farklı pozitif sayı gördüğüm için benim buraya eksi yapmam lazım. Yani burada da eksiyi çevirme yöntemi her zaman sınavlarda sorulmuş. Anlaşıldı mı? Şimdi şöyle bir sayının sıfırıncı kuvveti. Şöyle bir sayının sıfırıncı kuvveti sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı üssü bire eşit. Mesela yirmi bir eksi beş sıfır bir. Örneğin mesela sekizin bir, altının bir, birin bir, sıfırın bir, altının altı yazmıştık, tamam bir olsun. Ondan sonra aklıma gelsin hem binin bir. Anlaşıldı mı? Yani o zaman ben şöyle diyebilir miyim? Her sayının sıfırıncı kuvveti neye eşit? Çizdim şuna. O zaman sıfır dediğimde aklıma her iki taraftan da sıfırıncı kuvveti gelecek. Şimdi sıfır üssü sıfır, yani sıfırın sıfırıncı kuvvetine bakacağız. Sonra sıfır üzerinde sıfır belirsiz ama değeri belirli değil. Yani biz sıfıra sıfır belirsizdir diyebiliriz. Hemen çiziyorum. bir, iki, üç. Sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsiz. Ben buraya üç tane sıfır, buraya beş tane sıfır, buraya da on tane sıfır yapayım. İşte farz edin on tane yaptım. Buradaki ben ne kadar bakın ne kadar sıfır yaparsam yaptım. Yapayım değil mi? Olmadı. Değil mi? Neden? Çünkü sıfırın sıfırıncı kuvveti belirli değil. Şimdi onun kuvvetleri. Arkadaşlar onun kuvvetleri mesela yüzün birinci, yüz birin on, yüz ikinin yüz, yüz üçün bin. Şimdi yukarıda da görüldüğü gibi biz onun üzerindeki doğal sayı kaç ise birin yanına o kadar sıfır koyuyoruz. Mesela bin yirmi beş eşittir bin sıfır sıfır, yani birin yanına yirmi beş tane sıfır yazıyoruz. Anlaşıldı mı?
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber üslü ifadelerin birinci konusu olarak tam sayıların tam sayı kuvvetlerini öğrendik. Bunu paylaştıktan sonra ikinci olarak üslü ifadelerin özellikleri, yani üslü ifadeler çarpma işlemi ve bölme işlemini göreceğiz. Bildirimleri açın çünkü bugün ders bizi bekler.